Bir Allah dostunu bir genç çok üzmüştü bir gün. Mübareğin kalbini incitmişti. Aynı gün yakalandı bir hastalığa. Öyle ki ağrıdan kıvranıyor, ilaçlar da tesir etmiyordu. Ne yapsa faydasızdı. Sonunda anladı hatasını. Bir Allah dostunu üzdüğü için bu derde yakalandığını idrak etti nihayet. Pişman oldu yaptığına, fırladı yataktan, düştü yola. Bu büyük velinin huzuruna varıp özür dileyecekti kendisinden. Ancak o buna karar verdiği anda ağrısı hafifledi biraz. Her adım attıkça daha da hafifleyip iyileştiğini hissetti açık açık. Mübareğin kapısına gelince tamamen geçti ağrısı. Tam kapıyı çalacaktı ki kapı kendiliğinden açıldı ve büyük zat gülümseyerek karşıladı kendisini. "Buyur evladım, hoş geldin." Başı önünde ve mahcup delikanlı, "Hoş bulduk efendim" dedi. İçeri geçip oturdular. "Geçmiş olsun oğlum." "Sağ olun hocam." "İnşallah bir daha böyle bir hastalığa yakalanmazsın." "İnşallah efendim." Sevgiyle baktı gence. "Pişman mısın peki?" "Hem de nasıl hocam." "Çok iyi. Pişmanlık tövbedir oğlum. Tövbe de büyük nimettir. Bir daha kimsenin kalbini kırma. Olur mu?" "Baş üstüne hocam." Unutma, kalp kırmak Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günahtır. Genç eğilip öptü büyük zatın elini. En sevdiği talebesi oldu sonunda. Bir günde gencin biri gelip sordu bu zata. "Hocam, ben çok günahkar biriyim. Ne tavsiye edersiniz?" "Günah işleyince hemen tövbe et evladım. Tövbeyi geciktirmekte sakın" buyurdu. "Tövbe edince Allah affeder mi hocam?" "Elbette. Günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir." "Başka tavsiyeniz var mı hocam?" "Bir işi yapacağın zaman kalbine bak. Eğer kalbin sıkılıyor ve çarpıntı oluyorsa yapma o işi" buyurdu. "Neden hocam?" diye sordu o genç. "Çünkü günahtır o iş evladım." "Öyle mi hocam?" "Evet, müminin kalbi günah olan işlerde sıkılır ve hızlı çarpar" buyurdu.